Canım arkadaşlarım, şimdi sizlere güzel e, kızlarıma kahvaltı hazırlıyorum. Onu da göstermek istiyorum. Ya bunu kullanmayacağım. Şöyle kase kullanacağım. O kadar güzel <laughs> kase varken geldi valla. Neyse, yumurtalarımız burada. Ee, bir de benim büyük kızım var. O da şey istiyor. Çorba. Şehriye çorbası istiyor. Onların çok da böyle videolarıma müdahale etmesini istemiyorum. Ben on ikide yiyorum, on iki buçukta, on ikide yiyorum. Sebebi ise aralıklı oruç yapıyorum. Herkes biliyorlar. Ne yersem yiyeyim o saate dikkat ediyorum. E, çünkü çok önemli, Türk kahvem içildi. Siyah çay yapacaktım. E, maalesef <laughs> kızımı kursa bırakacağım. O biraz bekleyecek. Esma dolaba yaklaşma, sabah nedense herhalde dün çok yorgundum, erken uyudum der dermişim ama maalesef on birde yine uyudum ama e, uykum almış halde uyandım. Güzel bir de e, bir buçuk saat yürüdüm böyle evin içerisinde. Bir de çocukları parka bırakırken o zaman yürüyorum. Bu da güzel oluyor. Burada da çorba doldururken dedim ki biraz e, konuşayım kızlarla. Böyle e, kızım çok seviyor şehriyeli domates çorbası. E, biliyorsun mevsim olarak da likopenden yararlanmaları çocukların gelişimine çok önemli. O seviyor çorbayı. Ben ona çorba dün gece yaptım. E, sizler de bol bol domatesten faydalanın kızlar. E, çok önemli. Onu da söyleyeyim. E, domates şu an çok önemli. Hem kilo vermek hem de sağlık açısından. Kansere karşı da koruyucu, antioksidan olduğu için de vücuttaki e, tüm e, şeyleri e, biriken e, o kötü madde şey biriken kötü şeyleri atıyor yani, neydi unuttum ya vallahi. Vallahi size evimi şimdilik olduğu gibi göstereceğim. Şurada domatesim var. Öyle demek ki ay bu kadın evi şöyle. Vallahi ben olduğum gibiyim çünkü şu an yoğunlukta işte var. <laughs> Çocuk sahibiyim. Şöyle size güzel bırakayım. Peynirim, yumurtam. Bu tabaklar da nereden gelmiş? Bunlar benim tek kalma eski yani tabaklar. <laughs> Nereden gelmişse bilmiyorum. Aslında evliliğim de yedi yıllık ama nereden gelmişse vallahi böyle gelmiş. Kullanıyor muyum? Evet, kullanıyorum. Şöyle diğer kısmına da çok az şey koydum. Bir zeytin eksik, zeytin de koyayım bakalım. Yani çorba koydum. Bir de zeytin koyayım, anlatayım size. Zeytinimiz de geldi şöyle kapayla. Şu salatalığı da doğrayayım. Hemen. Salatalığın oraya gelip anlatayım kızlar. Dakikamla gidiyor. Salatalığın biliyorsunuz. E, suyu yağ yakıyor, hızlı yağ yakıyor. Tüm detoks sularında kullanıyoruz yemeklerde. Ben kendisini yiyorum. Bakıyorum ki doymuyorum, salatalık yiyorum. Yemeğimi yiyorum bak. Güzel de doyana kadar yiyorum. Bakıyorum ki doymuyorum, salatalık ya da hıyar yiyorum, acur yiyorum.
E, hıtta yiyorum. Yani bu şekilde. Hatta daha güzel lezzeti var. Böyle farklı bir lezzeti olduğu için yedikçe yediriyorsun. Baktınız doymuyorsunuz, salatanız yoksa peynir yiyin. O da yoksa yumurta yiyin. Ya böyle çoğaltın. Çünkü ekmek karbonhidrat maalesef kilo verdirmiyor. Bu da çocukların bisküvisi. Benim kızlarım e, sabah bazen ekmek yiyorlar. Bazen de böyle olunca kendisini yiyorlar yemeğin. Elimden geldiği kadar ekmek değil de yemeğin kendisini yemeleri çok önemli. Hem de kendim için zeytin, zeytin de, yani de yiyorlar. O da e, kendi bahçemizin köy e, zeytini. Allah daha ne versin. Eğer böyle bir sofra yerseniz mükemmel yağ yakarsınız. Ben yumurtamı ayırdım. Yumurtadan yerim, salatalıktan yerim, zeytinim var, peynirim var. Alın size bir aralıklı oruç. Ee, eğer bunun yanına e, bir de kuru yemiş geldim. Karatay kahvaltısı oluyor arkadaşlar. Karatay beslenenler için on numara. E, şu an kuru yemiş yok, çocukların kahvaltısı bu. Ben de bu tarz besleniyorum. Bazen çekemiyorum çünkü yoğunlukta dolmalık ve şey yapacağım. Beni affedin. Dolmalık yapabilirim, konserve yapabilirim. Yani dört dakikada size güzel bir şekilde bir menü hazırladım. Videolarımın devamı gelecek, gün içerisinde atıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.